Merhaba, bahar aylarının gelmesiyle beraber yurt dışına çıkmak isteyenlerin sayısı da artmaya başladı. Özellikle benim kendi çevremde euro ne zaman alınır, ne yapmam gerekiyor gibi sorular vardı. Sizlerde de eğer yurt dışına çıkma planınız varsa bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Hazır hava yolları şirketleri de kampanyalara başlamışken Euro TL'yi kısaca değerlendirmek istiyorum. Ama öncelikle eğer şu ana kadar kanala abone olmadıysanız sağ alt köşede bulunan abone ol butonundan abone olmanızı ben rica ederim sizden. Diğer taraftan bundan sonraki videoların daha hızlı bir şekilde ulaşmak istiyorsanız da zil kutucuğunu işaretleyebilirsiniz. Öncelikle Euro dolar paritesini, ardından da Euro TL paritesini aktaracağım size. Bugün Avrupa Birliği açısından önemliydi. Çünkü Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın toplantısı vardı ve buradan faiz kararıyla ilgili ve faiz kararı sonrasında da toplantının açıklaması vardı. Faiz kararında beklendiği gibi Avrupa Birliği'nden herhangi bir değişikliğe gidilmedi. Ama bizim de yakından takip ettiğimiz nokta Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin yapacağı konuşmaydı. Bu konuşmada nelere değindi peki? Ona Avrupa Birliği Merkez Bankası bu toplantıda 2019 yılı büyüme hedefini %1.7'den %1.1'e çekti. Bu ciddi anlamda bir daralmanın beklendiğini ve daralmanın gerçekleşeceğini gösteriyor bize. Zaten Almanya'dan gelen son dönemdeki verilerin de beklentilerden kötü olması buna işaret ediyordu. Bir diğer önemli husus da TLTRO dediğimiz düşük faizli uzun vadeli kredilerin verilmesiyle ilgili açıklamaydı ve Draghi'den bu açıklama geldi. Ancak piyasa daha çok Nisan ayında sanki bunlara başlanır gibi bekliyordu. Eylül ayında başlanacağını söyledi. Faiz kararıyla ilgili de faizlerde herhangi bir değişikliğe gidilmedi. Sözlü açıklamalarla piyasaya müdahale edileceğinden bahsetti. 2019 yılında herhangi bir faiz artımına gidilmeyeceğinin sinyalini verdi Draghi. Euro dolar paritesini ne yaptı peki? Önceki videoları izlediyseniz 1.13.80'in önemli bir direnç noktası olduğunu, bu bölge geçilmediği sürece satış baskısının devam edeceğini söyledik. Zaten açıklamaya da 1.13 seviyesinden girdi Euro dolar paritesi. 1.12.50'ye kadar gevşediğini gördük. Bizim için önemli bir nokta 1.12.60'tı. 1.12.60'ın geçilmesi 1.11.50'lere kadar paritenin gevşemesine sebep olabilir. Ancak bu noktada şöyle bir durum var. Euro için acaba bu noktalar dip noktası mı? İşte bu noktadan artık büyüme sinyalleri gelmeye başlayacak mı? Toparlanma gelmeye başlayacak mı? Ya da bu TLTRO dediğimiz kredi teşvikleri işe yarayacak mı? Bunlar soru işareti olmaya başladı. Belki de yılın ikinci yarısından itibaren Euro bölgesinde bir toparlanma sinyali olabilir. Euro TL'ye bakacak olursak bunu biraz daha Euro dolar paritesinden ya da dolar TL'den ayrıştırarak incelememiz gerekiyor. Çünkü eğer dolar TL paritesi sabit kalırsa ancak Euro TL paritesinde ya da Euro dolarda bir Euro lehine hareketler görürsek Euro TL'nin yukarı yönlü gitme potansiyelinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden şu anda 6.12 seviyelerinde hareket ediyor. Merkez Bankası açıklama yapmadan önce, Avrupa Birliği Merkez Bankası açıklama yapmadan önce 6.15'lerdeydi.
Geri çekilmeleri hep eğer yurt dışı planınızda varsa alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Biraz daha geri çekilmelerde 6.08, 6.04 sizin için yeni alım noktaları olarak karşımıza çıkacaktır. Ancak Euro TL paritesinde 6 lirayı psikolojik olarak bir destek seviyesi olarak belirleyebilirsiniz. Haziran ayına kadar, yani yaz ayına kadar da bu noktaların aşağı inmesi çok fazla potansiyel görünmüyor. Bu noktalardan neden yavaş yavaş alım yapın diyorum. Çünkü Euro dolar karşısında değer kazanmaya başlarsa Euro TL paritesi de 6.15'i hızla geçip 6.22 ve 6.32'lere kadar yükselme potansiyeli bulunuyor. Yurt dışına gideceklere şimdiden iyi tatiller.